Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı ve de son derece lezzetli bir kabak çorbası yapacağız. Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak ve yumuşacık kıvamı ile beğeni toplayacak bir çorba olacak. Sürekli aynı çorbaları yapmaktan sıkıldıysanız ve farklı bir lezzet arıyorsanız hemen tarifimize geçelim. Tencereye zeytinyağını koyuyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben diyet yaptığım zamanlar kalorisi yüksek olmasın diye tereyağı ya da krema kullanmıyorum. Önce havucu alıyorum tencereye. Kabağa göre biraz daha sert bir sebze olduğu için önce havucu birkaç tur çeviriyorum. Kabağı da ilave edip suyunu salıp çekinceye kadar kavuruyorum. Daha sonra unu ilave ediyorum ve kokusu çıkana kadar birlikte kavuruyorum. Suyunu da ilave edip çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Hiç topak kalmayacak şekilde sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Sebzelerimiz yumuşayıp çorbamızın kıvamı biraz koyulaştığında sütünü ilave ediyorum ve yine karıştıralım. Çorbamız kaynayınca tuzunu ilave ediyorum. Doğranmış dereotu ve maydanozu da ilave edip altını kapatıyorum. Artık servise geçebiliriz. Yumuşacık içimli mis gibi bir çorba oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup zili açık bırakmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.